Sana da günaydın. Ya ben yine kayboldum galiba. Nereye gidiyorum biliyor musun? Oktay Motoru. Bak öyle dümdüz gitmeye devam et diyor. Her zamanki gibi kayboluyorum. Şuradan bir yerden çıktım. Of! Halici geçince ileriden sağa gireceğim. Tamam, ben burası zannettim. Çevre yolunu görünce. Yavuz Sultan, Fatih Sultan Mehmet. Back to Osmanlı. Ha ne diyordum? Motor deneyeceğiz bugün. Hop, nasıl da geldim değil mi? 15 saniyede. Bu rampayı nasıl çıkacağız? Bak. Oktay motor, motosiklet. Sağdan gel, sağdan git. Bu değil, bu değil, o değil, şurası. Oraya nasıl gideceğim? Oradan gideceğim. Buradan iki araba mı sığacakmış? Kalabalığa geldik. Ben bu motorun ne zaman viteste ne zaman olmadığı hakkında fikrim yok. Bunda jikle var mı? Hiç sesi yok. Bence Bajaj Avenger 150'ye hoş geldiniz. Bütün sohbet boyu, bütün video boyu bence nasıl olduğundan bahsedeceğim motorun size. Çünkü bence böyle. Mavisi güzel. Koruma demiri eğer standart geliyorsa üstünde güzel. Biraz diz mesafesi kısa. Böyle gezdim geldim. Birkaç kilometre kadar. Herkese verdiğim cevap çoğunlukla aynı oluyor işte. Aşağı yukarı aynı sıralamayla. GV 250. Jikle böyle bir şeymiş demek. GV 250 alabilirsin. Sonra RKS Cruiser benim çok hoşuma gidiyordu. O da 200 cc. Onun dışında En başta bir GV250, bu piyasanın bu konudaki böyle düşük hacimli GV250 geliyor. Bu arada bir tane de arka açı var. Ne kadar titrediği hakkında hiç fikrim yok çünkü burada takacak bir yer bulamadım. GV250'nin dışında aynaları da ayarlamayı unutmuşum. RKS 200, Cruiser 200 var peşine. Daha sonrasında Superlight 200 var ve Daelim Daystar modelleri var. Bu da onların neredeyse sanırım en düşük CC olanı. Bajaj Avenger 150 modeli bu. Nasıldır, keyfi nasıl, gidişi nasıl, oturuşu nasıl özellikle benim boyum 1.78. 1.78 bir insan için çok dik oturuyorum mesela bu cruiser ama inanılmaz dik bir oturuşu var. Bu arada iki telli civarındayım, bilmediğim yerlerdeyim. İnanılmaz dik bir oturuşu var bu cruiser için. Sadece devir saati var. Yok, kilometre saati var. Devir saati yok makinede. İbrenin gösterdiğine göre 140 ibre var. Çevre yolu, havalimanı falan filan diyor. Başakşehir. Bilmem kaçıncı etap. Öncelikle dediğim gibi oturuşu konusunda biraz dik. Böyle secdeye varacakmışsın gibi öyle bir oturuşu var. Ama rahat mı? Rahat. Kronik problemleri var mı motorun hiçbir fikrim yok. Bajajlar konusunda zaten bir fikrim yok biliyorsunuz. Ben kullandığım bir motor değil. Denk gelip böyle çok fazla test ettiğim bir motor da değil. Kayaşehir yoluna doğru gidiyorum ben. Farlar opsiyonel değil. Direkt açılıyor farlar. Oh, rüzgara bak. Sen de duyuyorsundur muhtemelen. Çok hafif olduğu için dönüşlerde böyle altından arkası kayacakmış gibi geliyor. Ama o 150 cc bandında bir cruiser olarak, ha, başlangıç cruiser mı? Evet. Yani o konuda tatmin eder mi? Eder. Ama bunlar ne oluyor? Hep maddiyatla alakalı şeyler. Yani eğer insanlar parası varsa gidip motorun ne istiyorsa ondan alıyor. Nereden denk geldiysem lanet bir trafiğe girdim. Buradan kaçmanın bir yolu var mı bilmiyorum. Eğer bu trafik hep böyle olacaksa ben girmem buraya. Hiç eğlenceli değil bu trafik ya. Ya yol yapımı mı var burada, ne var?
Hızlanması güzel makine. Başakşehir birinci, ikinci etap. Nereye gittiğim hakkında hiç fikrim yok. Allah'tan benzinli var gösteriyor. Antep'e gelmişken bir şeyler mi yesem ben? Ama çocuğa ayıp olur şimdi. Gel beraber yemek yiyelim dedi çünkü. Ben buradan geldim, oradan gidiyorum anlamadım. Böyle bir tedirginliğim var benim bu motorun üstünde niyeyse. Değil miyiz? Bak rahat. Hafif. Başlangıç için güzel. Acaba başlangıçta ben neredeyse başlangıçta vitesli motor olarak ağır motor kullandığım için mi küçük motorlar, hafif motorlar bana bu kadar zor geliyor? Galiba öyle. Yapamıyorum çünkü bu kadar hafif motorla. Tedirgin oluyorum hep. Benim anlatacağım bir şey yok. Ben teknik konusunda pek bir bilgim de yok motorlarla ilgili. Yok ya, yanlış yerdeyim sanki. Yani nedir bu benim kaybolma mevzuları ki? Nereden gideceğim ben? Burası neresi ayrıca? Sol tarafa veriyor mu burayı? Vermiyor. Her koşulda dümdüz gideceğim. Buradan sadece 7 dakika mesafede. Ben bayağı mı geldim ya? İleriden sola döneceğim. Tamam, Atatürk Bulvarı'nı bırakmayacağım. Diyorum ki bu başlangıç olarak güzel mod. 125'liği olsaydı galiba bu başlangıç ehliyeti var ya, onda da kullanılabilirdi ama ben de döneceğim. Ben de döneceğim. Galiba. Yani dönmeye çalışacağım elimden geldiğince. Belediye diyor. Göstergeyi buraya koymuşlar. Ben burayı göremiyorum. Buraya niye koyar ki insan? Hasiktir, kayboldum. Yok, şuradan gideceğim. Paraya göre alınacak motor. Soracağım şimdi İrfan'a kaç lira bu diye. Çünkü GV250'ler biraz pahalı. RKS bilmiyorum fiyatını.
Superlight'ler de 6-7 ya. Superlight mı bu mu? Bunun kronik problemleri nasıl bilmiyorum ama Superlight çok dökülüyor diye biliyorum. O yüzden Bajaj'da alayım şeyini de. Servis ağı da böyle geniş olsun. Mesela Bajaj'ın öyle bir güzelliği var. Servis ağı geniş bir motor. Bunun sağında şey. Servis ağı geniş bir motor olduğu için daha rahat bir servis bulur. Daha ucuz işçilik bulur. Daha keyifli binersin muhtemelen motoru. Avenger bu. Nasıl, beğendin mi Avenger'ı? Bajaj Avenger 150. Çıktım Oktay Moto'dan. İşleri çok yoğun ya. Bajaj servisi olduğu için sürekli bir sirkülasyon, sirkülasyon. Sonuçta Pulsar 200 NS çok satılmış bir motor. O yüzden bayağı kalabalıklardı. İrfan'ın bu arada bir şeyi var, kanalı var. Motosiklet Muhabbeti mi? Motosiklet Muhabbetleri mi? Öyle bir kanalı var. Onu da videonun sonuna koydum. Direkt oraya tıklayıp abone olabilirsin onun kanalına. Ya da şu sağ üst köşeden bir tane şey çıkacak. İ harfi çıkacak. O İ harfine tıklayıp onun kanalına da abone olabilirsin. Deli gibi rüzgar var ya. Açayım diyorum kaskı biraz. Nefes alalım diyorum ama yok ya. Sen de rahatsız olursun bu kadar rüzgardan. Dinlerken, beni izlerken. Arkamda bir tane Fiesta belirdi. Ben şu anda 70'le gidiyorum. Köprüde hız limiti bildiğim kadarıyla 60. Gel diye yapıştı. Görüyorsun değil mi? Gel iyice gel gir gel. Bak 80'le gidiyorum neredeyse. Görüyor musun değil mi? 75 falan. Ne var ne hareket? İşte az önceki mevzuyu gördünüz. Az önce şöyle bir şey oldu. Köprü yolu üzerinde ben sağ şeritten 70-80 akarken herif arkadan sıkıştırdı adam baya baya. Sonra düzgün takip et dediğimde de olay çıktı. İnadına olay videosunu atacağım kanala ya. Dur derim durmaz. Küfretme derim hala küfreder. Sus dedim herifin araba bak. Arabanın içindeyken sus dedim. Başka bir şey demedim.
Küfrediyor. Ben sus diyorum. Başka bir şey dedim mi demedim. O sporda yaptık çıktık. Bugün de böyle geçirdik. Böyle biraz günlük vlog ve Avenger 150 inceleme ve trafikte adam pataklama üzerine bir vlog oldu. Trafikte Barzolar videosunun 6.'sı galiba bu. Onu ayrı paylaşacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Kanala arada bir abone çağırmayı unutmayın artık. Aleykümselam.